Risale-i Nur mesleği velayet-i kübra mesleğidir. Nübüvvet kemalatıyla on ikinci sözde izah olan nübüvvet kemalatıyla hizmetini yapar. Onun için Allah-u Alem mürşit devresine kadar Risale-i Nur talebelerinde sekr hali olmaz. Daimi akli muhakemenin tesiri altındadır. Ben birkaç kişi biliyorum, bu şeyin dışına çıkmak istediler. Yani velayet tereşşuhatına iltifat ettiler. Kökten meczup oldular. Birkaç tane biliyorum Nur Dairesi'nde. Kökten meczup oldular. Risale-i Nur Dairesi şu anda öyle devam ediyor. Allahu Alem mürşit devresine kadar, Hazreti Mehdi'den sonraki mürşit devresine kadar böyle devam eder. Hazreti Mehdi'de e, nübüvvet kemalatı ve velayet kemalatı bir arada olur. Batini ve zahiri e, velayet, batini ve zahiri sultanlık Hazreti Mehdi'de bir arada bir araya gelecek. İmam Hüseyin Efendimizle birlikte ayrıldı. İmam Hüseyin Efendimiz'e kadar zahiri ve batini sultanlık bir kişideydi. Yani mesela Hazreti Ömer zamanında Kutb-ı Azam da oydu, Halife-i Müslim'in de oydu. Ta Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz'e kadar, İmam Hasan, İmam Hüseyin Efendimiz'e kadar, İmam Hüseyin Efendimiz'in şehadetinden sonra zahiri ve batini sultanlık birbirinden ayrıldı. Zahir ayrı oldu, batın ayrı oldu. Ta Hazreti Mehdi'de tekrar bir araya gelecek. Yani bunun manası şu: Hazreti Mehdi sıla, vusul noktasında hem, hem velayet kemalatı hem nübüvvet kemalatı onda nihai mertebede olacak. Zahir ve batın sultanlığı onda olacak. Mesela Hazreti Üstad'dan işte o e, Kastamonu'da nakledilen hadiseden anlıyoruz ve Üstad'ın kendi tabirlerinden de anlıyoruz ki ne diyor? Ee, daha çok yazacaktım, şu, şuursuz bir hanımın müdahalesiyle durdu. Makbul bir vakitte kahriyle dua ettim. Karşıma büyük bir velayet kuvveti çıktı. Beni duadan men etti ve duamı bana iade etti. Öyle demiyorum Risale-i Nur'da. Bundan anlaşılıyor ki batın sultanlık ayrıymış. Üstadın zamanında zahir sultanlık ayrı.
Ama üstadın talebelerinden gelecek olan Hazreti Mehdi radıyallahu anh SILA mahiyetinde olacak. Velâyet kemalatıyla nübüvvet kemalatı bir arada olacak onda. Ondan sonra mürşit devresi gelir. Zaten o mürşit devresi üçüncü devre için ne diyor? Ee, Emraz-ı kalbiyenin izalesiyle Ümmet-i Muhammed'in birliğine çalışır. Emraz-ı kalbiyenin izalesi. Bu e, Risale-i Nur'daki e, hakikat ilmiyle, yani tasavvufun bir ileri mertebesi nefsi terbiye eden hakikat ilmiyle olacak. Bugün için bu ilim kullanılmıyor, kullanılamıyor. O kapı kapalı henüz, açılmadı. Şu anda hala nübüvvet kemalatı, Aczmendi ile velayet kemalatı da başladı. Bu şekilde gidiyor. İkisi beraber gidiyor. Hazreti Mehdi de son noktayı bulur. Batın ve zahir sultanlık. Hazreti Mehdi'den sonra tekrar ayrılır birbirinden. Evet.
Emraz-ı kalbiye ve ruhiyenin izalesi mürşit zamanında mı efendim?
O zaman da işte e, insanların zahiriyle çok meşgul olunmayacak. Onların e, manevi tarafına bakılacak. Çünkü artık e, iş kıyamete doğru çok yaklaşmış oluyor. Zahiri bir şeyle muvaffakiyet imkansız hale gelecek. E, öyle görünüyor yani. Şu anda onu izah etmek mümkün değil. Nasıl bir hal olacak bilmiyoruz. Ama mesela Üstad Hazretleri siyasette meşgul olmayın diyor. Niye? Çünkü o yoldan bunlarla uğraşmak mümkün değil. Vazifeliler bu işte. Bu işte onlar vazifeli. O siyaset dairesindeki adamlar vazifeli. Onları alt etmenin imkanı yoktur. O, o sahada o saha onlara ait. Orada ilhama mazharlar. Orada e, vazifelilik var. Şimdi demek ki Hazreti Mehdi, Mürşit zamanında da artık bu sefer e, yine aynı vaziyet meydana gelecek ki herkesin kalbi emrazıyla meşgul olmak, onların manevi sıkıntılarını, manevi dertlerini halletmek. E, çünkü yıkıntıya gidiyor artık. Son yıkıntı yani. Öyle görünüyor, öyle anlaşılıyor yani.